Herkese merhabalar. Philips'in oyun monitörlerinden Momentum iki yüz yetmiş sekiz M bir R ürününü sizler için değerlendiriyorum. E, I P S panele sahip olan yirmi yedi inç boyutundaki, e, Philips iki yüz yetmiş sekiz M bir R dört K çözünürlük sunuyor. Saniyede altmış hertz ekran yenileme oranına sahip olan monitör dört milisaniye tepki süresine sahip. E, tasarımdan başlayacak olursak ayaklığın gri, kasası ise siyah yakın tonda olduğunu görüyoruz. E, mat renklerin tercih edildiği tasarım gayet şık görünüyor. Ambiglow ışıklandırma teknolojisine de yer verilen monitörde eğer ürünü duvara yakın konumlandırırsanız izlediğiniz filmin ya da, e, oynadığınız oyunun atmosferini Ambiglow aydınlatmayla daha da, e, etkileyici bir hal aldığını görebilirsiniz. E, yine tasarımın bir unsuru olan hareket kabiliyeti noktasında da, e, Philips iki yüz yetmiş sekiz M bir R, e, gayet başarılı. E, monitörün sağa sola, e, öne arkaya, yukarı aşağıya kolayca hareket ettirebilir ve konumunuza göre, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, iki yüz yetmiş sekiz M bir R bir oyuncu monitörü ve önceliği kesinlikle renk ve görüntü konusunda başarılı sonuçlar vermek. Bu noktada Smart Contrast, Smart Image, e, Flicker Free ve H D R teknolojisi, teknolojilerini de destekleyen, e, monitör son zamanlarda gördüğüm en iyi görsel kaliteye sahip monitör diyebilirim. Özel oyun modları gayet başarılı ve ayrıca film ve dizi gibi içerikler izlerken de gayet, e, iyi sonuçlar veren bir, e, görüntü performansı var. E, ayrıca çalışırken kullanabileceğiniz düşük mavi ışık modu da yine kritik önem taşıyor. E, cihazın ayarlarını hemen arka kısmında yer alan joystick üzerinden kolayca yapabilirsiniz. Ama alışana kadar biraz zamanınızı alacaktır. E, yine arka tarafta, e, iki adet H D M I iki nokta sıfır, bir adet DisplayPort, e, bir adet U S B B, bir adet U S B üç nokta iki, e, pardon dört tane U S B üç nokta iki bağlantısı bulunuyor. E, yine bu bölümde ihtiyacınız olduğunda kullanabileceğiniz iki adet de beş wattlık hoparlör kul-, konumlandırılmış. E, uzun lafın kısası, şu sıralar dört K oyuncu monitörü arıyorsanız, e, Philips iki yüz yetmiş sekiz M bir R'yi seçenekler arasına alabilirsiniz. Belki çok yeni bir ürün değil ama yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir monitör olması fiyat konusunda biraz avantaj sağlayacaktır. E, I P S paneli, çok başarılı görüntü kalitesi, dört K çözünürlük desteği ve, e, şık tasarımı gibi detaylarıyla, e, Philips iki yüz yetmiş sekiz M bir R hem oyun hem sosyal kullanım hem de iş kullanımı için son derece kaliteli bir ürün. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir başka videoda görüşmek üzere.